Değerli üreticilerimiz, müşterilerimiz, herkese merhaba. Ben Ahmet Alşan, MAY Tohum Osmaniye Kadirli Teknik Destek Mühendisiyim. Bugün Doğu Akdeniz'de Adana'daki Ar-Ge istasyonumuzdayız. Metehan Ziyan abimizle birlikteyiz. Ona istasyondaki yeni çeşitlerimizi ve güncel olarak ektiğimiz çeşitleri gösterdik. Kendisiyle bir bilgi alışverişinde bulunacağız. Metehan abi merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin?
Ben Metehan Ziyan, Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde üretim yapmaktayım. Yaklaşık olarak 800 ila 1000 dönüm civarında mısır, yer fıstığı, soya üretimi yapıyoruz.
Çok güzel.
Bu şekilde.
MAY Tohum'la ne zaman, nasıl tanıştın Metehan abi?
MAY Tohum'la yaklaşık 10 yıldır biz ekim yapıyoruz MAY Tohum çeşitlerini ama güncel olarak 5 yıldır çeşitlerden iyi verim aldığımız için arazilerimiz içerisinde daha çok yer vermekteyiz MAY Tohum'a. Olumlu sonuçlar alıyoruz. Yani bölgemize adaptasyonu şu an için çok iyi. Bu şekilde ilerliyoruz yani MAY Tohum'la.
Ekim alanlarında en çok hangi çeşidi değerlendiriyorsun?
Ekim alanlarımızda şu an için ön planda olan May'ın M17G17 çeşidini değerlendiriyoruz. Yani ağırlık olarak ona ağırlık veriyoruz. Tabii ki bunun yanında da yeni çeşitlerden denemelerimiz devam ediyor.
Anladım Metehan abi. Peki M17G17 ekerken dikkat ettiğin kriterler neler? Neden M17G17'yi tercih ediyorsun?
Bizim M17'deki en büyük tercihlerimizden birisi, birincisi olarak yüksek çimlenme oranı ve sıcaklık ve kuraklığa karşı adaptasyonu çok iyi. Yani yaptığımız ekilişlerimizden evet bölgemizde çok iyi sonuçlar alıyoruz.
Toleransı çok yüksek.
Şu an mevcut arazilerimizde bulunan M17'lerimiz tamamı çok güzel yeşilliği var ve güzel bir koçan yapısına sahip. Hiçbir problem yaşatmıyor yani bize sıcaklıktan dolayı ve kuraklıktan dolayı.
Anladım. Çoğunlukla M17G17'yi de tercih ettiğinden bahsettin Metehan abi.
Evet.
Peki harici olarak hangi çeşitlerimizi de tercih ediyorsun şu anda?
Şu an için G44 çeşidini uzun zamandır değerlendiriyoruz. Bu yıl olarak da arazilerimizde M17G20 ve M14G90'ı ekmiş bulunmaktayız. Şu an için M17G20 ve G90'ın ekim aşamasından, yani çıkış aşamasından ta ki bugün hasata yaklaşmış durumdayız. Şu an için hiç olumsuz bir durumla karşılaşmadık. İki arazimizde de, yani iki parselimizde de gayet yeşil, koçan yapıları stabil. Çok güzel bir bizi sonuca ulaştıracağı yönünde umutlarımız gün geçtikçe yükseliyor.
Bunların dışında Metehan abi bugün Ar-Ge istasyonundayız. Burada birden fazla çeşidi gözlemleme şansın oldu.
Şu anda halihazırda bazı çeşitleri zaten kendi ekim alanında değerlendiriyorsun. Yalnız yeni çeşitlerden Zoran ve M17G77'yi de gözlemleme şansı yakaladım. Onlarla alakalı ne düşünüyorsun? İlerleyen zamanda değerlendirmeyi düşünür müsün?
Öncelikle May ailesi olarak bizi bu Ar-Ge istasyonuna davet ettiğiniz sizlere çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Zoran ve G75 çeşitlerini yakından inceledik. Hoşumuza giden bölgemize adaptasyon sağlayacağını düşünüyoruz. Şu an için buradaki saha, deneme sahası içinde performansı gayet güzel. Umarım geleceğe umut vaat ettiğini düşündüğümüz bir çeşit olacağı yönden fikirlerimiz iyi yönde şu an için.
MAY Tohum'la alakalı düşüncelerini öğrenebilir miyiz Metehan abi? Yani ekimden hasada kadar, hasat sonrası süreçte ödeme yöntemleriyle, sana yapılan teknik destek ile MAY Tohum ailesini geniş olarak nasıl değerlendirirsin?
Evet. Öncelikle MAY Tohum olarak yerli bir firma olması yanı sıra satış destek ekibi olarak, sahadaki çalışan ziraat mühendisleri arkadaşlarımız olarak yani bize her zaman, her koşulda yeterli desteği sağladıklarını düşünüyoruz. Umarım MAY Tohum ve bizlerin de bu başarıları devam ettirmesi yönde, dileklerimiz bu yönde. Sizlere ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz bu konuyla ilgili.
Biz teşekkür ederiz Metehan abi. Ar-Ge istasyonundaydık. Metehan Ziyan abimizle birlikte hem buradaki yeni çeşitleri hem de kendi alanındaki çeşitleri değerlendirdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bereketle kalın, hoşça kalın.